Herkese merhaba. Videoma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere pert araç topluyordum. Pert araç toplama part 2. DoğanS. Aracı komple baştan aşağıya boyadık. Bagaj ve tavan kısmında boya soluk oldu ama pastacılar yardımıyla bunu gidereceğimizi düşünüyorum. Video sonunda da zaten belli olacak ne oldu. Aracı komple kaporta boya yaptık. Kazalıydı araç. Yani doğruyu söylemek gerekirse araç pertti. Değişmesi gereken parçaları vardı. Kaput, ön iki çamurluk değişti. Arka kısmında onarım oldu. Bunun haricinde komple boya soyuldu. Macun çekildi ince bir şekilde. Zımpara oldu. Astarlandı. Astar beklendi kuruması. Ondan sonra da boya ve vernik üzerine konuldu. Kaporta olarak da şu anda bu şekilde toplanmış vaziyette boya olarak. İç aksamları da bu arada boyadık. Komple aracı baştan aşağıya renk değişimi yaptık. Kuleler, podyeler, paneller, bagaj havuzu. Yani boyanması gereken eski boyanın görünmeyecek olduğu şekilde her taraf komple baştan aşağıya boyandı. Aracın eski rengi de beyazdı. Ruhsat değişikliği de yapacağız muayeneden sonra noterde. Burası da panel kısmı zaten. Kaput altı, podye, şasi, kuleler. Bu şekilde tertemiz bir şekilde çıktı. Motoru da bu arada kapattım. Motoru sökmek istemedim. Boyayabilecek olduğumu düşündüm ve zaten de boyadım. Motoru sökmek ayrı bir işti ve çok uzun sürecekti. Yine aynı şekilde tertemiz çıktı zaten. Burası da kapı araları. Gördüğünüz gibi nasıl boyandığı açıkça belli. Burada da motoru açacağım. Motoru da bantladım. Üzerine yama koyup. Çünkü boyadığım zaman bantlamadığım için bu yana bu yana uçuyordu yama ve boyaya sürülüyordu. Onun için komple bir bantla beraber kapattım.
Gördüğünüz gibi zaten söküyorum. Bantlarda bıçak yardımıyla açtım. Alttan da bağladım. Alttan da aynı şekilde söküyorum. Motor zaten çok pis durumda çünkü kaporta boyadaydı. Bütün parçalarını, radyatörünü söktüm. Bazı parçaları söküp kenara koydum. Onun haricinde sökemediklerimi zaten motorun üzerine topladım. Çünkü iyi boyayabilmek için o parçalar boyanmasın diye. Motorda herhangi bir boya, herhangi bir şey gelmedi zaten. Motorda zaten temizleyeceğiz. Burada da bezi çıkarıp atıyorum komple. Şu anki durumu böyle. Burada da aracın bazı parçalarını üzerine toplayıp aracı çalıştıracağım. Radyatörünü koyacağım üzerine. Burada da araya bir çuval sıkıştırmışım. Öyle gerekiyormuş demek ki. Burada da araçta tüp yok. Araçta tüp var da tüp tankı yok araçta şu anda. Boya girdiği için tüp tankı bağlantı hortumları kırık. Onlar zaten bir daha baştan yapacağız. Onlar zaten yanmıştı tüp tankı üzerindeyken. Ama Allah'tan fazla yanmadı, fark ettik. Tüp tankını yerinden çıkarttık. Yoksa patlayabilirdik gerçekten. Çok kötü olabilirdi. Sonradan fark ettik. Burada da benzinle çalıştıracağım aracı. Benzin borularını yerine getiriyorum. Bunun haricinde röleleri var. Rölelerini yerine koyuyorum ki elektrik iyi alabilsin diye elektrik kablolarını bağlıyorum. Onun haricinde. Burada da fanın kablosu var. Bunu da bağlayacağız radyatörü taktığımız zaman. Burada da zaten üzerine toplamış durumdayız. Aküyü de sıfır aldım. Eksi kısmı. Burası da artı kısmı. Bu taraf. Gördüğünüz gibi benzin bidonu da aşağıdaydı. Şimdi aracı çalıştıracağız. İnşallah çalışır. Hadi bismillah. Araç çalışmadı. Ama bir şekilde onu biz çalıştırdık. Burada da gördüğünüz gibi ikinci gün. Ön camını taktık. İp yardımıyla fitilin arasına ipi geçirdik. İpi çektik. Cam yerine oturdu zaten. Torpidoyu da taktık. Torpidonun tesisatı yapılacak. Bazılarını yaptık. Arka camı da takacağız. Burada da aracı dükkana getiriyorum. Boya yerinde işimiz bitti. Bazı parçalarını zaten üzerine topladık. Araç çalıştı zaten, şu anda çalışıyor ve dükkana gidiyor.
Şu anda dükkana geldi. Yan camların üzerine taktım. Bu şekilde. Kapı arası boyası falan da zaten açıkça belli nasıl oldu. Burada da ön cam motoru var. Onun tesisatını yapacağım. Gösterge mösterge hep çıkmış dışarıya zaten. Burada kablolar var. Tesisat kabloları. Bunları da bir şekilde toplayacağız. Bunları da ben kendim topladım. Yani bu aracın her şeyini A'dan Z'yi biz yapacağız. Hiçbir ustaya hiçbir parçası gitmeyecek. Burada da bazı kabloların yerine koyuyorum, takıyorum. Burada mesela fren kablosunu taktım. Onun haricinde gösterge tuşlarının, kablolarının yeri. Camları yapacağım. Cam motorlarının kabloları var. Arkaları zaten kürkolu, arkaları yapıldı. Ön kısımda zaten bu şekilde yine toplanacak yerleri var ön kısımda. Cam motoru, cam silecek motoru takılacak. Bunları da yapacağım. Şu anda takılı değil. Burada da ön camlar var. Bunun haricinde diğer parçaları var. Yedek parçalar, eksik parçalar. Onlar da aynı şekilde yerine takılacak. Gösterge tuş paneli var. Anahtar takımları var. Jant lastik var. Bunlar da aynı şekilde araca takılacak. Daha çok iş var bu arabayı toplamak için. Ivır zıvır hesap ettiğin zaman çok iş çıkıyor. Benzin tankının yerine taktım. Tüp tankını da yerine taktım. Arka kapı biraz zor açıldı. Onun da ayarları yapılacak kapıların zaten. Burada da boyanın markası kadife kırmızı. Barok kırmızıyı seçmedim. Kadife kırmızıyı seçtim. Burada da cam otomatik kablolarının yerine takıyorum. Hoparlör kabloları falan yine kapılara getireceğim. Onları bir daha baştan çektim. Bunlar da cam tuşları sağlı sollu zaten bağladım. Bunlar neyin nerede olabileceği az çok belli. Kablo renklerinden olsun yani deneye deneye bir şekilde bulabiliyoruz. Taban döşemesini de taktım. Bunlar yine biraz zor inip kalkıyor. Ayarlamaları yapılacak bir şekilde.
Bunun haricinde zaten cam motorlarını topladım. Kablolarını topladım. Koltukları, kapı döşemeleri falan yerine gelecek. Onları da zaten yıkadık. Şurada da direksiyonu değişeceğiz. Direksiyon zaten belli ne oldu. Yırtılmış, yıpranmış. Cıvatasını söktüm. Direksiyonu buradan çıkartıyoruz. Ve yeni direksiyonu inşallah yerine takacağız. Bu da yeni direksiyonu. Bir iki kusuru var ama onlar da arkada ve aşağıda kaldığı için pek göze gelmiyor. Eskisinden yine iyidir diyoruz. Ve yerine takacağız bunu da inşallah. Yeni direksiyonu bu. Burada da dış plastik aksamları var. Aynı olsun, tamponları olsun. Bazı parçaları sıfır aldım. Bazı parçaları yerine takacağım. Boyayıp aynı gövde rengine ya da mat siyah'a. Bir dahaki videoda pasta cilası, arabanın komple toplanmış hali var. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.